İyi akşamlar değerli arkadaşlar. Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle devam ediyorum. İkinci bölümdeyiz. Muhtemelen bir bölüm daha çıkacak ya da yarım bölüm daha çıkacak böyle giderse. Hemen başlayalım hazırsak. Yükseköğretim ve Yurtdışı Eğitimi Genel Müdürlüğü'nün görev ve yetkileri nelerdir? Efendim, birinci görevi yükseköğretime giriş sistemine ilişkin usul ve esasların belirlenmesinde ilgili birim, kurum ve kuruluşlarla işbirliği yapmak. iki bin beş yüz kırk yedi sayılı Yükseköğretim Kanunu ile bakanlığa verilmiş olan görev ve sorumlulukları yerine getirmek. sekiz dört bin dokuz yüz yirmi dokuz tarihli ve bin dört yüz on altı sayılı ecnebi memleketlere gönderilecek talebe hakkında kanun hükümlerine göre yurt dışına yükseköğrenim görmek amacıyla gönderileceklerin sayısı, eğitim alanları, gönderileceklerde aranacak nitelikler, yurt dışındaki öğrenim çalışmaları ve istihdamlarının sağlanması ile ilgili işleri yürütmek ve koordinasyonu sağlamak. Yurt dışında bulunan vatandaşlarımızın eğitim ve öğretim hizmetlerini yürütmek, yurda dönüşlerinde eğitim sistemimize uyumlarını sağlamak amacıyla gerekli tedbirleri almak, bakanlığın yurt dışındaki okul ve kurumlarının eğitim ve öğretim programlarını, ders kitaplarını, eğitim araç ve gereçlerini hazırlamak veya hazırlatmak ve Talim Terbiye Kurulu'na sunmak, yurt dışında bulunan vatandaşlarımızın, pardon, bakan tarafından verilen diğer görevleri yapmak. Baştan tekrar okumaya kalkmışım. Avrupa Birliği ve Dış İlişkiler Genel Müdürlüğü'nün görev ve yetkileri nelerdir? Avrupa Bakanlığın Avrupa Birliği ve diğer uluslararası kuruluşlarla ilgili işbirliği çalışmaları ile ilgili mevzuat çerçevesinde ikili anlaşmalara ilişkin iş ve işlemleri yürütmek. Bakanlığın diğer birimleri tarafından yürütülen ve uluslararası işbirliğine dayanan projelerin koordinasyonunu sağlamak. on altı on iki bin dokuz yüz altmış tarihli ve yüz altmış sekiz sayılı yabancı memleketlerde Türk asıllı ve yabancı uyruklu öğretmenlere sosyal yardım yapılması hakkında kanunla bakanlığa verilen görevleri yerine getirmek, yabancı hükümet ve kuruluşlardan sağlanan veya ülkemiz tarafından yabancılara verilen burslarla kendi hesabına öğrenim yapmak üzere ülkemize gelen yabancı uyruklu öğrencilere ilişkin görev ve hizmetleri yerine getirmek, eğitim ve öğretim alanında ülkemizle dil, tarih veya kültür birliği bulunan ülke ve topluluklar ile diğer ülkelerle işbirliğine yönelik işleri yürütmek. Bakan tarafından verilen diğer görevleri yapmak. Personel Genel Müdürlüğü'nün görev ve yetkileri nelerdir? Bakanlığın personel politikası ve planlaması ile personel sisteminin geliştirilmesi konusunda çalışmalar yapmak ve tekliflerde bulunmak. Bakanlık personelinin atama, nakil, terfi, emeklilik ve benzeri özlük işlemlerini yürütmek.
Bakanlığın öğretmenler dışındaki personelin personeli için eğitim planını hazırlamak, uygulamak ve değerlendirmek, eğitim faaliyetleri ile ilgili dokümantasyon, yayım ve arşiv hizmetlerini yürütmek, bakan tarafından verilen diğer görevleri yapmak. Hukuk Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün görev ve yetkileri nelerdir? yirmi altı dokuz iki bin on bir tarih ve altı yüz elli dokuz sayılı kanun hükmünde kararname hükümlerine göre hukuk birimlerine verilen görevleri yapmak, bakan tarafından verilen diğer görevleri yapmak. Bunun çok fazla bir görevi yok. Destek Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün görev ve yetkileri nelerdir? on on iki iki bin üç tarihli ve elli on sekiz sayılı Kamu, Kamu Mali Yönetimi ve Kontrol Kanunu hükümleri çerçevesinde kiralama ve satın alma işlemlerini yürütmek, temizlik, güvenlik, aydınlatma, ısınma, onarım, taşıma ve benzeri hizmetleri yapmak ve yaptırmak, bakanlığın taşınır ve taşınmazlarına ilişkin işlemleri ilgili mevzuat çerçevesinde yürütmek, genel evrak ve arşiv faaliyetlerini düzenlemek ve yürütmek, ders kitaplarını, kaynak ve yardımcı eğitim dokümanlarını, ders ve laboratuvar araç ve gereçleriyle basılı eğitim malzemelerini, makine, teçhizat ve donanım ihtiyaçlarını temin etmek, döner sermaye işletmesi kurmak ve bakanlığa bağlı döner sermaye işletmeleri ile ilgili işleri yürütmek, bakanlığa ait öğretmen evi ve akşam sanat okulu, misafirhane ve benzeri sosyal tesislere ilişkin usul ve esasları belirleyerek her türlü iş ve işlemleri yürütmek, bakan tarafından verilen diğer görevleri yapmak. Bilgi İşlem Genel Müdürlüğü'nün görev ve yetkileri nelerdir? Geldik başka bir birime. Bakanlık projelerinin bakanlık bilişim altyapısına uygun olarak tasarlanmasını ve uygulanmasını sağlamak, teknolojik gelişmeleri takip etmek, bilgi güvenliği ve güvenilirliği konusunun gerektirdiği önlemleri almak, ilkeleri belirlemek, kamu bilişim standartlarına uygun çözümler üretmek, bakanlık birimleriyle taşra teşkilatının bilgi işlem ve otomasyon ihtiyacını karşılamak ve işletimini sağlamak, bakanlığın bilgi işlem hizmetlerini yürütmek, bakanlığın internet sayfaları, elektronik imza ve elektronik belge uygulamaları, bilişim sistemleri, e-okul, MEBBİS vesaire uygulamaları ile yapay zeka, büyük veri ve makine öğrenmesi konusunda çalışmaları yürütmek. Bakanlık hizmetleri ile ilgili bilgileri toplamak ve ilgili birimlerle işbirliği içinde veri tabanları oluşturmak. Bakanlığın mevcut bilişim altyapısının kurulumu, bakımı, ikmali, geliştirilmesi ve güncellenmesi ile ilgili işleri yürütmek, haberleşme güvenliğini sağlamak ve bu konularda görev üstlenen personelin bilgi teknolojilerindeki gelişmelere paralel olarak düzenli şekilde hizmet içi eğitim almalarını sağlamak, bakan tarafından verilen diğer görevleri yapmak. İnşaat ve Emlak Dairesi Emlak Müdürlüğü'nün görev ve yetkileri nelerdir?
Okul ve kurum binaları dahil taşınmazlara ilişkin her türlü satım <clears throat> yapma, yaptırma, bakım, onarım ve tadilat işleri ile bunlara ait kontrol, koordinasyon ve mimari proje çalışmalarını yürütmek, kamulaştırma işlemlerini yürütmek, bakanlığa ait arsa, bina ve tesisleri ilgili birimlerle koordine ederek imar durumu ve uygunluğu yönünden incelemek, ihtiyaçlarını tespit etmek ve programlamak. Bakanlığın ihtiyaç duyduğu her türlü tesis ve hizmet binaları ile ihtiyaç duyulan okul ve eğitim yerleşkesi, sosyal donatı gibi eğitim tesislerini, hazinenin mülkiyetinde bulunan arazi, arsa ve binaları gerçek bedeli üzerinden devri karşılığında ve veya bedeli bakanlık bütçesinin ilgili tertiplerine bu amaçla konulan ödeneklerden veya döner sermaye gelirlerinden karşılanmak üzere kiralamak, satın almak, yapmak, yaptırmak ve düzenlenen protokoller çerçevesinde Toplu Konut İdaresi Başkanlığı'na veya inşaat işleri ile ilgili araştırma, proje, taahhüt, finansman ve yapım işleri konusunda görevli ve yetkili kamu tüzel kişiliğine sahip diğer kamu kurum ve kuruluşlarına doğrudan yaptırmak ve bu amaçla yapılacak iş ve işlemleri yürütmek. Okul ve eğitim yerleşkesi gibi eğitim tesislerinin okul ve eğitim tesisi olarak kullanılmak kaydıyla gerçek kişilere veya özel hukuk tüzü, tüzel kişilerine kiralanmasına ilişkin işlem, işleri yürütmek. Kamu kurumları arasında taşınmaz ve ayni hak devriyle bakanlığa yapılacak taşınmaz bağış işlemlerinin yürütülmesinde mevzuata yönelik değerlendirmeleri, teknik ekonomik etütleri ve rantabilite hesaplarını yapmak, izlemek, her aşamada takip etmek ve yürütmek, bakan tarafından verilen diğer görevleri yapmak. Türkçe okumayı unuttum. <clears throat> Devam ediyorum. Talim ve Terbiye Kurulu Başkanlığı'nın görev ve yetkileri nelerdir? Talim ve Terbiye Kurulu Başkanlığı, bakanlığın bilimsel danışma ve inceleme organıdır. Evet, böyle bir soru gelebilir mi? Bakanlığın bilimsel danışma ve inceleme organı hangisidir? Talim ve Terbiye Kurulu Başkanlığı'dır. Talim ve Terbiye Kurulu Başkanlığı'nın oluşumu, çalışma usul ve esasları ile diğer hususlar Cumhurbaşkanı tarafından çıkarılan yönetmelikle düzenlenir. Talim ve Terbiye Kurulu evrensel ve değer, evrensel değer ve standartları göz önünde bulundurarak kalite, eşitlik ve etkililik ilkeleriyle milli ve toplumsal değerlere dayalı bir eğitim sistemi oluşturmak amacıyla aşağıdaki görevleri yerine getirir. Bakalım ne görevlermiş? Eğitim sistemini, eğitim ve öğretim plan ve programlarını, ders kitaplarını hazırlatmak, hazırlananları incelemek veya inceletmek, araştırmak, geliştirmek ve uygulamaya ilişkin görüşlerini bakana sunmak. Bakanlık birimlerince hazırlanan eğitim ve öğretim programları, ders kitapları, yardımcı kitaplar ile öğretmen kılavuz kitaplarını incelemek, inceletmek ve sonucunu bakana sunmak.
Yurt dışı eğitim ve öğretim kurumlarından alınmış ilköğretim ve ortaöğretim diploma ve öğrenim belgelerinin derece ve denkliklerine ilişkin ilke kararlarını bakanın onayına sunmak. Eğitim ve öğretimle ilgili konularda bakanlığın diğer birimleriyle işbirliği yapmak. Teftiş Kurulu Başkanlığı'nın görevleri nelerdir? Bakanlığın görev alanına giren konularda bakanlık personeline, bakanlık okul ve kurumlarına, özel öğretim kurumlarına ve gerçek ve tüzel kişilere rehberlik etmek. Bakanlığın görev alanına giren konularda faaliyet gösteren kamu kurum ve kuruluşları, gerçek ve tüzel kişiler ile gönüllü kuruluşlara faaliyetlerinde yol gösterecek plan ve programlar oluşturmak ve rehberlik etmek, bakanlık tarafından veya bakanlığın denetiminde sunulan hizmetlerin kontrol ve denetimini ilgili birim, birimlerle işbirliği içinde yapmak, süreç ve sonuçlarını mevzuata, önceden belirlenmiş amaç ve hedeflere, performans ölçütlerine ve kalite standartlarına göre analiz etmek, karşılaştırmak ve ölçmek, kanıtlara dayalı olarak değerlendirmek, elde edilen sonuçları rapor haline getirerek ilgili birimlere ve kişilere iletmek. Bakanlık teşkilatı ve personeli ile bakanlığın denetimi altındaki her türlü kuruluşun faaliyet ve işlemlerine ilişkin olarak usulsüzlükleri önleyici, eğitici ve rehberlik yaklaşımını ön plana çıkaran bir anlayışla bakanlığın görev ve yetkileri çerçevesinde denetim, inceleme ve soruşturma iş ve işlemlerini müfettişler aracılığıyla yapmak, her derecede ve türdeki her derece ve türdeki örgün ve yaygın eğitim kurumları ile il ve ilçe milli eğitim müdürlüklerinin rehberlik, iş başında yetiştirme, denetim, değerlendirme, inceleme, araştırma ve soruşturma hizmetlerini müfettişler aracılığıyla yürütmek, eğitim müfettişlerinin çalışmalarının koordinasyonu ile rehberlik ve denetim hizmetlerinin yürütülmesinde bütünlüğü sağlamak, bakan tarafından verilen diğer görevleri yapmak. Geldim on sekizinci soruya, sonlara yaklaştım. on sekizinci bölüme diyeyim artık, bunlar soru değil. Bakanlıkta üç yüz yetmiş beş sayılı kanun hükmünde kararnamenin ek yirmi dördüncü maddesi uyarınca müfettiş ve müfettiş yardımcıları yardımcısı istihdam edebilir. Evet. Şimdi cümle biraz düşük gibi oldu, devamında gelecek. Bakanlık tarafından veya bakanlığın denetiminde sunulan hizmetlerin rehberlik ve teftişini sağlamak amacıyla gerekli görülen illerde bakan onayı ile çalışma merkezleri kurulabilir. Teftiş Kurulu Başkanlığı, başkan ile başkanlık birimlerinde ve çalışma merkezlerinde görevli baş müfettiş, müfettiş ve müfettiş yardımcılarından oluşur. Başkanlığın görev merkezi Ankara'dır. Neydi bu? Teftiş Kurulu. Teftiş Kurulu Başkanlığı'nın genel merkezi Ankara'dır. Bu merkez başkanlık birimlerinden görevlendirilen müfettişlerin aynı zamanda çalışma merkezidir.
Teftiş Kurulu Başkanlığı'nın ve çalışma merkezlerinin görev ve yetki sorumlulukları, görev yetki ve sorumlulukları, çalışma usul ve esasları, baş müfettiş, müfettiş ve müfettiş yardımcılarının görev, yetki ve sorumlulukları, mesleğe alınmaları, yetiştirilmeleri, yeterlilikleri, yükselmeleri, görevlendirilmeleri, çalışma merkezlerine dağılımları, merkezler arasında yer değiştirmeleri ve diğer hususlar yönetmelikle düzenlenir. Peki Strateji Geliştirme Başkanlığı'nın görev ve yetkileri nelermiş? on on iki iki bin üç tarihli ve elli on sekiz sayılı Kamu Mali Yönetim ve Kontrol Kanunu, yirmi iki on iki iki bin beş tarihli elli dört otuz altı sayılı Kamu Mali Yönetimi ve Kontrol Kanunu ile bazı kanunu ile bazı kanun ve kanun hükmünde kararnamelerde değişiklik yapılması hakkında kanunun on beşinci maddesi Cumhurbaşkanlığı kararnameleri ve diğer mevzuatla strateji geliştirme ve mali hizmetler birimlerine verilen görevleri yapmak. Bakan tarafından verilen görevi yapmak. Bir tane görev varmış. İşte bir iki tane kanun saydı. Bu kanunda verilen görevleri yapmak Teftiş Kurulu Başkanlığı'nın, pardon Strateji Geliştirme Başkanlığı'nın görevleri ve yetkileri. Son bölümümüz basın ve halkla ilişkiler müşavirliğinin görev ve yetkileri nelerdir? Bakanlığın basın ve halkla ilişkilerle ilgili faaliyetlerini planlamak ve bu faaliyetlerin belirlenecek usul ve esaslara göre yürütülmesini sağlamak. dokuz on iki bin üç tarihli ve kırk dokuz seksen iki sayılı Bilgi Edinme Hakkı Kanunu'na göre yapılacak bilgi edinme başvurularını etkin, süratli ve doğru bir şekilde sonuçlandırmak üzere gerekli tedbirleri almak, bakan tarafından verilen gö- diğer görevleri yapmak. İki tane görevi var. Bakan tarafından verilen görev hepsinde var zaten, onu saymıyorum. Evet, burada keseceğim. Arkadaşlar bu bölüm bölüm okumadan oluşuyor. Hani soru cevap şeklinde olmasını istedik ama bölümler fazla olduğu için, yani her bölümün maddeleri fazla olduğu için biraz soru cevaptan çıkmış oldu. Ee, nasıl bir işe yarar? Ne bileyim, kulaklığı takarsınız. Bir iş yaparken, yolculuk yaparken, spor yaparken, yemek yaparken, mutfakta bir, bir işle uğraşırken dinlersiniz. Görmeseniz de dinlemenizde fayda vardır. Bu şekilde olsun diye bu bölümü de atlamak istemedim, aldım. Tek bir satır bile atlamadım. Daha sonra başarabilirsem bunlarla ilgili çoktan seçmeli ya da soru cevap hazırlayacağım. Direkt sınavda çıkabilecek tarzda şeyler hazırlayacağım. Ama öncelikle konu kısmını bir kapatalım istedim. Bugünlük bu kadar. Bana katıldığınız için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yarın diğer bölümü yayınlarım. Hoşça kalın.